Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Microbit ile taş, kağıt, makas oyunu yapacağız. Öncelikle tarayıcımı açıyorum. Arama butonuma Make Code Microbit yazıyorum. Enter'a tıklıyorum. Buradan çıkan ilk sayfayı açıyorum. Microbit'imin ana sayfasını açtım. Buradan yeni projeye tıklayarak proje sayfama geçiş yapabilirim. Öncelikle bir isim vermem gerekiyor. Taş, kağıt ve makas diyorum. Proje sayfama geçiş yaptım. Burada iki tane komutum var. Program başladığında ve her zaman komutları. Bugün bunları kullanmayacağım. O yüzden kod alanıma bırakarak siliyorum. Microbit bir kontrol kartıydı. Daha önce dersimizde görmüştük. Işık sensörünü kullanmıştık. Bugün bir oyun tasarımı yapacağız. Kartımızı salladığımız zaman LED'lerimiz belirttiğimiz şekilde yanacak. Taş, kağıt ve makas simgesi oluşturacağız. Kartımızı salladığımız zaman bu simgelerden herhangi biri rastgele kontrol kartımda belirecek. Komutlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Öncelikle bir salla komutu almam gerekiyor. Input'a tıklıyorum. Input içerisinde ikinci sırada salla komutum var. Alıyorum ve kod ekranıma bırakıyorum. 3 tane simgem vardı. Bu simgelerime değer vermem gerekiyor. Taş için 0, kağıt için 1, makas için 2 değerini vereceğim. Ve bu değerleri rastgele almam gerekiyor. Öncelikle bir değişken oluşturarak başlayalım. Değişkenlere tıkladım. Buradan değişken yarat diyorum. Değişkenimin ismi sayı olsun. Tamam'a tıkladım. Sayı değişkenimle ilgili komutlarım ekranıma geldi. Öncelikle sayıyı seçerken değerimi belirtmem gerekiyor. İlk sıradaki sayı değişkeni 0 yap komutunu alıyorum. Salla komutunun içerisine yerleştiriyorum. Değerimin 0 olmasını istemiyorum. 0 ile 2 arasında herhangi bir değer olmasını istiyorum.
Matematiğe tıkladım. Buradan biraz aşağı iniyorum. Rastgele değer seçimi 0 ila 10 arasında diye bir komutum var. Bu komutumu alıyorum. Boşluğuma yerleştiriyorum. Bu sayede 0 ile 10 arasında herhangi bir değişkeni alabilirim. Benim 3 tane değerim vardı. 0, 1 ve 2. O zaman 0 ile 2 arasında değişken seçimi yap diyorum. Yani sayı seçimi yap diyorum. Bunun için değerimi aldığımda bir kontrol yapmam gerekiyor. 3 durumum var. Sayım 0'a eşitse taş simgesinin gelmesini isteyeceğim. 1'e eşitse kağıt simgesinin gelmesini isteyeceğim. 2'ye eşitse makas simgesinin gelmesini isteyeceğim. Bunun için mantıktan bir eğer komutu alacağım. İlk sıradaki eğer ise'yi aldım. Salla komutumun içerisine yerleştirdim. Öncelikle koşulumu oluşturmam gerekiyor. Koşulum neydi? Sayı değerimin 0'a eşit olması. Tekrar mantığa tıkladım. Burada karşılaştırma başlığının altında eşittir komutum var. Alıyorum ve koşul bölümüme yerleştiriyorum. Değerim 0'a eşit olacak. Sayı değişkenimi ilk boşluğuma yerleştirmem gerekiyor. Değişkenlere tıkladım ve sayı değerimi aldım. İlk boşluğuma yerleştirdim. Artık koşulumu oluşturdum. Sayı değerim 0'a eşit ise. Ne olsun istiyorum? LED'lerim taş simgesi olacak şekilde yansın. Temele tıkladım. Buradan ikinci sıradaki LED'leri göster komutumu alıyorum. Ve taş simgesini oluşturacak şekilde LED'lerimi yakıyorum. Ortada bulunan 9 adet LED'imi yaktım. Bu benim taş simgem. İlk durumumu oluşturdum. Aynı şekilde ikinci durumumu oluşturacağım. Yine mantığa geldim. Koşullardaki ilk sırada yer alan eğer komutumu aldım. Koşulumu oluşturuyorum. Mantığa geldim. Eşittir komutumu aldım. Sayı değerimin 1'e eşit olması durumunu karşılaştıracağım. Değişkenlerden sayıyı aldım. İlk boşluğuma yerleştirdim. Ve 0 değerini 1 yaptım.
Daha sonra temele geliyorum. LED'leri göster komutumu alıp eğer komutumun sonuç bölümüne yerleştiriyorum. Sayım 1'e eşit olduğunda bana kağıt simgesini vermesini gerekiyordu. O zaman kağıt simgesini verecek şekilde LED'lerimin hepsini yakıyorum. Bu şekilde ikinci durumumu da oluşturmuş oldum. Şimdi son durumumu makas simgesi için oluşturacağım. Burada istersek komutun üzerine sağ tıklayıp duplicate diyerek kopyasını çıkartabiliriz. Daha sonra üzerine değişiklikler yaparak aynı işlemleri gerçekleştirebiliriz. Ben tek tek yapmayı tercih ediyorum. Öğrenme aşamasındayız. Elimiz biraz daha alışsın. Mantığa geldim. Eğer ise'yi aldım. Burada dikkat edelim. Eğerler iç içe şekilde değiller. Yanlışlıkla eğer komutunu bir önceki eğerin içerisine yerleştirmeyelim. Birinci eğerim bitti. Sonuna ikinci eğerimi yerleştirdim. Onun sonuna üçüncü eğerimi yerleştiriyorum. Hepsi birbirinden farklı aslında. Mantığa tekrar geldim. Burada karşılaştırma komutun başlığımın altındaki eşittir komutumu aldım. İlk boşluğuma sayı değişkenimi ekleyeceğim. Sayı dedim. 2'ye eşit olduğunda. Ne olsun? Makas şeklinde LED'lerim yansın. Temele tıkladım. Buradan LED'leri göster komutumu aldım. Şimdi LED'lerimi makas şeklinde yakıyorum. İlk sütunumun hepsini yaktım. İkinci sütunda 3 tane LED'imi yaktım. Daha sonra çapraz şekilde LED'lerimi yaktım. Bu şekilde makas simgesini de oluşturdum. Salla komutumu aldıktan sonra kartımda bir shake butonu belirdi. Bu shake butonuna basarak kartımı sallayabilirim. Salladım. Makas şekli geldi. Sallıyorum. Kağıt geldi. Tekrar salladım. Yine kağıt geldi. Salladım. Taş geldi. Bu şekilde taş, kağıt, makas oyununu yapmış olduk. Şöyle tekrar bir kontrol edelim. Ne yaptık bugün?
Salla ise komutum vardı. Bu komutum sayesinde mikrobit kartımı sallayabiliyorum ve her salladığımda ledlerimi farklı durumda yakıyorum. Rastgele bir değişken oluşturduk. Buradan 0 ile 2 arasında rastgele bir değer seçimi yaptım. Daha sonrasında bunlar için her durum için tek tek eğer koşulumu oluşturdum ve oyunumu tamamlamış oldum. Taş kağıt makas oyunumuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.